Günaydın gurular. Yeni bir bölüme hoş geldiniz. Dün Bitcoin yüz altı bine çıktı. Sonra Donald'ın sözleri İran savaşını alevlendirdi. Bitcoin yüz ikiye düştü ve işlemim tetiklendi. Bitcoin işlemi aktif, Ethereum henüz değil. Abone olun, beğenin, bildirimleri açın. Savaşın tırmanacağı görülüyor. Tırmanırsa daha fazla düşüş bekleyebiliriz. Kademeli alım emirleri verdim. Hala boğa piyasasındayız, erteliyorlar dediğim gibi. Yeni başkan gelince piyasayı düşürüp görev sonuna kadar yükseltirler. Şimdi Bitcoin teknik analizine geçelim. Teknik detaylara giriyoruz. Bitcoin'de işlemlerim ekside, yüz ikideki işlem aktif. Hesabım dün darbe aldı. Tıydı. Şimdi yedi yüz yetmiş beş oldu. Yani dün biraz düşüş yaşandı. Bir toparlanma yaşadık. Sonra bu hafta sürekli düşüş oldu. Dün Bitcoin'i görebilirsiniz. Önceden nereden aldığımı da. İran savaş haberleri öncesi sattım. yüz yedideydik. Sonra yüz ikiden aldım. Bir sıçrama oldu ve yüz ikiden yükselmeye başladık. yüz sekiz bine çıktık. Trump savaşa gireceğini söyledi. yüz üçe düştük. Dün gece yüz dörtten yüz altıya hızlı bir yükseliş oldu. Trump yine İran savaşından bahsetti ve düşüş yaşandı. Bu sefer düşük fiyatlı Bitcoin alım emrim devreye girdi. altıdan yüz ikiye düştük. Bitcoin emrim neredeyse tam olarak devreye girdi. beş dakikalık grafiğe bakalım. Gördüğünüz gibi neredeyse dakikasına devreye girdi. Vay, neredeyse tam dakikasında. Şuna bak. Bu işlem bekliyordu, aktif hale geldi. Hatırlarsanız yüz iki bin olarak ayarlamıştım. yüze ayarladım. yüz iki bin bir iki yüze düştü ve sonra yükseldi. İşleme bir Bitcoin ekledi. Bitcoin'de fonlama ücreti negatife döndü. Bitcoin işlemim şu an eksi sekiz yüz on, bir Bitcoin daha eklendi. Yani üç yüz on bin dolarlık Bitcoin. iki yüz yirmi dokuz dolar komisyon ödedim. Ethereum da aynı haberde büyük düşüş yaşadı. Dün yükselişteydi. yüze çıktık. Sonra haberde yüzde altı düştü. Toparlanma yok. Ethereum'da iki bin yüzde emrim var. iki bin üç yüzdeki emri tutmak konusunda kararsızım. Hmm. Yeni dip iki bin üç yüz seksen. Omuz baş omuz formasyonu gibi. Teknik analize geçelim. Piyasa dün sert düştü. Genel olarak teknoloji hisseleri etkilendi. Uni de büyük düşüş yaşadı. Bitcoin, Tesla düştü. Tüm piyasa geriledi. Haftalık grafiğe bakıyoruz.
Hala boğa bayrağı formasyonu var. Direk ve bayrak görünümü sürüyor. Haftanın bitmesine iki gün var. Şu anda haftalık mum iyi görünmüyor. Yutan ayı mumuna benziyor. Kripto Guru Bot hala yirmi K'dan mavi alım. Bunu Crypto Masters kursunda bulabilirsin. James, crypto guru nokta com. yirmi binden şimdi yüz bine. Stokastik hala yükseliyor. Sıkışma göstergesi hala yükseliyor. Bitcoin botu hala alım sinyali veriyor. Henüz satış yapmadı. Günlük grafiğe bakalım. Günlük grafikte boğa bayrağını görebilirsiniz. Hala boğa bayrağı gibi ama alçalan üçgen oluşturuyor gibi. Alçalan üçgen. Aslında çizersek daha da ileriye gider. Görünüşe göre alçalan üçgen oluşturuyor. Genellikle bunlar böyle yapar. Baskı oluşturur, baskı biriktirir. yüz K'ya inip üçgenin tabanından kırılabilir. Günlükte ve dört saatlikte aşırı satım durumundayız. Dün yükseliyordu. Altıya çıktı. Savaş haberleriyle yüz ikiye düştü. Dünkü işlem aktif oldu. Yani bu işlem şu an biraz kârda. Dün ayarladığım işlem şu an biraz kârda.
Hmm, bakalım tutacak mı? Bitcoin'de yüz K'da başka bir işlemim var. Gördüğünüz gibi Bitcoin'de yüz K'da başka bir emrim var. Acaba ayarlamalı mıyım? Ethereum için iki bin iki yüzde bir emir girelim. İşleme on Ethereum daha ekleyelim. yirmi, on Ethereum. Bakalım nasıl, ne kadar düşeceğimizi bilmiyoruz. iki bin iki yüz. İşleme on Ethereum daha ekleyeceğim. Yani emir iki bin iki yüz ve iki bin yüzde bekliyor. Düştükçe eklemeye devam edeceğim. Bitcoin yüz, hmm, Uni, ton. Emirlerimi görebilirsiniz. Ve maalesef bu işlemler şu an zararda. Bitcoin'de zarar ettim ama düşüşte ekleme yaptım. İran savaşına girmek için iyi bir zaman değil. İyi bir fikir değil. Bitcoin'de omuz baş omuz formasyonu oluşuyor. Baş omuz baş omuz. Kapatsam mı diye düşündüm. O o hala hayır diye düşünüyorum. Büyük grafiklerde hala boğa bayrağı gibi. Bu zaman diliminde net bir boğa bayrağı görülebilir. C dalgası düzeltmesi hala devam ediyor olabilir. Asıl sorun bu. yüz bin doların altına düşeceğimizi sanmıyorum. Güçlü bir psikolojik destek oluşuyor gibi. Ama burada net bir omuz baş omuz formasyonu var. Omuz baş ve omuz. Bunu çizersek baş kısmının yüksekliği düşüş mesafesini gösterir. Yani şey çok da buradan düşersek hedef bu İsrail-İran savaşıyla başladı.
İsrail savaşı sorun değildi. Bitcoin fiyatını pek etkilemedi. Ama Trump müdahale edeceğini söyleyince düşüş başladı. Buradan düşerse hedef doksan beş bin dolar olur. Maalesef düşerse hedef doksan beş bin dolar olacak. Alım emirlerimi aşağıya koyacağım. Kırılırsa yakalamak istiyorum ama İran haberleriyle sert düşebilir. Dün yükseliyorduk. Trump İran'la ilgili konuşunca yüz altıdan yüz ikiye düştü. Şimdi Ethereum'a bakalım. iki bin dört yüz. Ethereum'da da maalesef baş ve omuz formasyonu oluşuyor. Bu da belliydi. Omuz, baş, omuz, sonra dün yükseldi. Herkesi yanılttı ve düştü. Ethereum'da pek bir toparlanma görmüyoruz. Ancak günlük grafikte hala bir boğa bayrağı gibi görünüyor. Hala büyük bir boğa bayrağına benziyor. Direk ve bayrak formasyonu, yani günlük grafikte hala büyük bir boğa bayrağı var. Haftalık grafikte Ethereum aşırı satım bölgesinde değil. Ethereum'un güçlü desteği kırıldı. Dünkü işlem aktif oldu ama stop loss'a çarptı fakat benim işlemimde değil, işlemime daha fazla teminat ekliyorum ve pozisyonu büyüteceğim. Ethereum'daki tasfiye seviyem iki bin yüz olduğunu görebilirsiniz. Buna daha fazla eklemek istiyorum. binin altına indirmek istiyorum. Bu yüzden yedi bin daha ekliyorum. Hayır, işleme sekiz bin daha ekliyorum. Hayır, dokuz bin. İşleme dokuz bin daha ekliyorum. Şimdi tasfiye seviyem bin dokuz yüzün altında. Ethereum'daki tasfiyem bin dokuz yüz, bin dokuz yüz doksan bir ve Bitcoin'deki doksan altı. Bu işlemlere daha fazla ekleyeceğim. Bitcoin'e yirmi üç K, Ethereum'a da K marj ekledim. Maalesef şu an ikisi de ekside. Dünkü sorularınızdan bazılarını okuyalım. Biraz pompalayacağım. yüz iki K'da alım görelim. Aktif, karmaşık omuz baş omuz gibi yüz üç K kısa vadeli düşüş potansiyeli var. Doğru, lanet olsun savaşa. Aynen, kahrolsun savaş. Trump İran'a bulaşmadan önce yükseliyordu. Bilgi için teşekkürler. Sayenizde dipten aldım. Çok minnettarım. Teşekkürler James. Rica ederim. Önceki videoda büyük düşüş olacak dediniz. Her şeyi sattım. Satışta kalayım mı? Düşük fiyattan alayım mı? Herkes kendi araştırmasını yapmalı. Bu sorular kripto ve borsa uzmanı kursunu almadığınızı gösteriyor. Ne olacağını düşünerek hareket etmelisin. Ama dediğim gibi yüz ve yüz ikide siparişlerimi aktifleştirdim. Suyu hep seviyorum. İyi tavsiyelere devam et. Teşekkürler. Yaşasın. Yeni video. İsrail bu kez yanlış insanlarla uğraştı. En azından doğru yaz. Teşekkürler. Hmm. Savaş aptalca bir şey. Piyasaları, Bitcoin'i düşürür, portföylerimizi mahveder. Lanet olsun tüm savaş kışkırtıcılarına. Merhaba usta, yeni videolar için teşekkürler. Rica ederim. Hey James, keşke dünyada senin gibi daha çok insan olsa. Hepimiz seni seviyoruz. Her sabah videolarını bekliyoruz. Sen harika bir adamsın. Sana en iyi dileklerimizi sunuyoruz. İnsanların zenginleşmesine yardım ediyorsun. Sağ ol kardeşim. Çok teşekkür ederim Zero. Ve bu insanlar gibi olun. Beni örnek alın ve yayın. Sevgin için teşekkürler. Beğendim efendim. Teşekkürler. Tüm harika mesajlar için herkese teşekkürler. X'te ise Telegram'da bize katılın. iki yüz yirmi beş kişi varsınız. Teknik ve temel analizden sonra şimdi Donald Trump. Bu doğru. Savaş veya tırmanıştan bahsedince piyasa düşüyor. dört virgül bir milyar dolarlık Bitcoin ve Ethereum opsiyonu bugün sona eriyor.
Katılmak için tüm linkleri videonun altında bulabilirsiniz. Bybit'te altmış K bonus, ana borsa iTrade'de, W X'te kaydolarak iki yüz dolar bonus alın. K Y C gerektirmeyen dünya çapında bir borsa. Kurslar ve Telegram için james crypto guru nokta com adresini ziyaret edin. X'te yüz sekiz bin altı yüz takipçili iPhone çekilişi var. Ateşkes konuşuldu, Trump hayır dedi, sonra düşüş yaşandı. üç gün içinde iPhone vereceğim, beğenin ve retweetleyin. James the Crypto Guru'yu takip edin, üç arkadaş etiketleyin, kaydolun. Aslında James Crypto Guru değil, beni takip edin. Neden yanlış koydu? Lanet olsun. Arkadaşlar C A M Y I E S'i takip edin. Bu yanlış bir gönderi. Yeniden yapacağım. Aslında ben, hayır. Hmm. Bu gönderiye yorum yapın, diğerlerini de yapın. C A M Y I E S'i takip edin. Koyduğum hesap ismi nedense yanlış. yüz kırk yedi kişi başvurmuş, altmış iki K görüntüleme var. Siz de onlara katılabilirsiniz. Bir iPhone kazananını seçeceğim. Thomas Massie, barış yanlısı tek politikacı olduğu için başkan olmalı, yüz binden fazla oy aldı. İşte son sonuç, yüzde doksan her iki savaştan da uzak durulmalı diyor. Katılıyorum. Vergi paranız hangi savaşa harcanmalı? Ukrayna-Rusya yüzde üç, İsrail-İran yüzde üç, ikisi de yüzde beş, hiçbiri yüzde on dokuz. Ben de hiçbiri diyenlerdenim. Herkes barış için çaba göstersin. Sosyal medya uzmanları işe alın, barış çağrısı yapmaya yardımcı olun. Piyasa güncellemelerim bu kadar. Bakalım bu işlemler nasıl etkinleşecek? yüz K'da daha fazla emrim var. Ethereum için iki bin iki yüz ve iki bin yüzde emirlerim var. Yeni haberler çıkarsa bu emirler düşecek ve etkinleşecek. Eylül'e kadar hala bir yükseliş yaşayabiliriz. Temmuz tatillerinde bazen düşüşler olur ama genelde Bitcoin zirvesi yarılanmadan beş yüz altmış gün sonra gelir. Yani hala yirmi Eylül'e kadar vaktimiz var. Abone ol butonuna tıklayın, beğeni butonuna basın, bildirimleri açın. Sorularınız varsa aşağıdaki yorum kısmında belirtin. Barış için çabalayın. Bu savaş haberleri olmasaydı yükselişte olurduk. İsrail ve İran savaş ilan ettiğinde küçük bir düşüş yaşandı. Bu düşüşten alım yaptık, sonra yükselmeye başladık. Trump, İsrail-İran savaşına karışınca durum kötüleşti. Bırakın kendi aralarında halletsinler. Hepinizi seviyorum. Harika bir gün geçirin. Barış için çabalayın. Yarın tekrar görüşürüz.